Dua Allah ile kurulan manevi bir iletişim dilidir. Allah'tan başkasıyla kurulmamalıdır. Bu iletişim sözcüklerle kurulsa da sözden öte gönülden bağlantı kurarak ve beynimizin duygu merkezini harekete geçirerek başlatabileceğimiz bir diyalog şeklidir. Göklerde ve yerdeki bütün varlıklar bu iletişim dilini kullanmaktadır. Örneğin Kur'an-ı Kerim bize bazı kayaların Allah korkusuyla yerlerinden kopup düştüğünü, bazı kayaların yarılıp içlerinden sular fışkırdığını bildirmektedir. Peygamber Efendimiz duanın ibadetin özü, beyni, ana kumanda merkezi olduğunu bildirmektedir. O halde dua dili kullanılmayan her bir ibadetin içerikten yoksun kalacağı ve kuru bir şekilden öteye geçemeyeceği açıktır. Dua Allah'a yakın olma imkanı sunar. Allah'ın yakınlığını görebilmemiz için dua etmemiz yeterlidir. Çünkü Allahu Teala bizi kendisine dua etmeye ve edilen duaların karşılığını vereceğine inanmaya davet etmektedir. Dua kulluğun olmazsa olmazıdır. İbadet ediyor ancak dua dilini kullanmıyorsak, Allah'tan istiyor ancak gönülden bağlantı kurmuyorsak böyle bir kulluğun Allah katında bir değeri olmayacaktır. Ben kendime yeterim, kimseden bir şey istemem, Allah'a da dua etmeme gerek yoktur demek kibirdir ve aşağılanmış bir şekilde cehenneme girmeye sebeptir. Ramazan-ı Şerif'e günler kalmışken Allah'a daha fazla dua edelim. Her türlü işimizde dua dilini kullanalım. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin.